Aşı çeşidine göre sıcaklık derecesi belirleniyor. Milyonlarca doz koronavirüs aşısı Türkiye'nin en büyük aşı deposunda saklanıyor. Sinovac aşıları iki ila sekiz derecelik sıcaklıkta muhafaza ediliyor. Alman Biontech aşısının saklama koşulları ise daha zorlu.
Biontech aşıları soğuk zincire uygun üç ayrı aşamalı odada saklanıyor. Hemen arkamda gördüğünüz oda eksi seksen derece. Aşılar kuru buzlardan çıkarılarak işte bu odaya bırakılıyor. Sonrasında paketleme ve kare kodlama işlemi ise sonrasındaki eksi yirmi derecelik odalarda yapılıyor.
İllere sevkiyat sırasında da yine özel koliler içerisinde eksi sekseni sağlamak için kuru buz kullanıyoruz. Aşılar bu şekilde ile ulaşınca eksi seksen dolap varsa eksi seksene konuyor, yoksa eksi yirmi derecede saklayabiliyoruz. Eksi yirmide ne kadar saklayabiliriz? on dört gün saklayabiliriz ama bu limiti kullanmadan mümkün olduğu kadar hızlı sürede tüketmeye çalışıyoruz.
Aşılar depodan çıkarılmadan önce Sağlık Bakanlığı'nın sistemine tanımlanıyor. Arkamda gördüğünüz Sinovac aşılarına şu anda kare kodlama işlemi uygulanıyor. Yani her bir aşıya kimlik veriliyor.
M R N A aşısı da, inaktif aşı da, rutin aşılarımızın tamamı karekodda kimlik verilerek doz doz depomuzdan çıktıktan sonra uygulanıncaya kadar her yerde her an e, takip altında. Soğuk zinciriyle ilgili bir sıkıntı olacak olursa so, e, aşılar bozulmadan önlem alınması için oradaki ilgili personeli, sağlık personeli uyarmak üzerine kurulu.
Aşıların sıcaklık koşulları depodan çıkarılıp uygulanana kadar aşı merkezinden izleniyor.